Arkadaşlar şu anda balayına gidiyoruz ama şunu müziği kapatsak. Havuzu da burayı da göstermek isterim. Böyle güzel yerler var. Yapmışlar, heykeller yapmışlar. Bunun sebebi de kötülüklerinden e, korunmak için. Brezilya'da Arjantin Brezilya finalini izliyoruz. Arkadaşlar bugün de balayımıza gidiyoruz. <laughs> Evlilikten sonra. Ve güzel bir yere. Pirenopolis. Değil mi aşkım? Aha.
Pirenopolis.
Pirenopolis'e gidiyoruz. Pirina şehri. Ve orada da güzel bir ev var. Orada kalacağız. Havuzlu bir ev. Bugün de sıcak şansımıza. Burada Luna Park'ı göstereyim size şu anda.
No, no, this is Vaccine.
Ha, Vasin, Vasin.
Vaccine.
Ha Vasin'miş. Luna Park yeri var ama burada aşı olmaya e, geliyor. Bilmiyorum kamera gösterebildim mi bilmiyorum ama burada çok güzel şeyler yapacağız Brezilya'da. Hatta evliliğim, yani evliliğimiz sürekli konuşuyoruz zaten de sabah kalktığımızda ilk konuştuğumuz e, gene disleksi üstüne oldu. <laughs> Bizim hayatımız disleksi, tudu disleksiya. Güzel şeyler planlıyoruz arkadaşlar. Çünkü artık biz yaşayanların konuşması gerekiyor. Ben yaşayan birisiyim biliyorsunuz disleksiyi. Bu benim yirmi yedinci senem. Güzel bir mesaj aldım. Onu da size belirteyim. Ee, bir, bir, bir anneden mesaj aldım. Dedi ki Furkan Bey e, zamanında hatırlarsınız size telefonda da görüşmüştük. Bol bol görüşmüştük. Ve e, o zaman da çok sıkıntılıydım disleksi konusunda ama disleksinin aslında ne olduğunu bana anlattınız ve ben de onları oğlumda da e, uyguladım ve gerçekten e, ayakta kaldık e, sayenizde dendi. Yani bunları söylememek lazım ama e, tevazunun birazı da e, sıkıntı yaratabilir. Ne gerekiyorsa onları söylüyoruz, onları yapıyoruz. Paylaşıyoruz vazgeçmeden. E, öyle bir mesaj alınca e, çok hoşuma gitti açıkçası. Ya daha doğrusu birçok öyle bir mesaj geliyor ama hepinizi seviyorum. Biraz da yoldan e, görüntüler. Rana da bir şey söylemek ister belki. Bir şey söylemek ister misin abi? Falan.
Selam.
Yavaş yavaş öğreniyor işte. Ya ben de öğreniyorum <laughs> bu arada. Biraz size yolu da göstereceğim. Ee, şu anda değiştireceğim. Bir dakika görüntüyü. Şu anda sizi biraz yolu göstereyim. Burada bile trafik var ya. Trafik. Evet, trafik.
Traffic a little because Saturday people all Go, go street. Vamos pra rua.
Vamos pra rua. <laughs> Yani e, zaten anlıyorsunuzdur. <laughs> Belki bilmiyorum ama şey diyor. Buradan e, cumartesi günü herkes tatile çıkıyor. Aqui dia sábado. Bugün cumartesi. Müziğin sesini de kısıyoruz. Aslında burada Türkçe müzikler dinliyoruz, Brezilya müzik dinliyoruz ama şimdi YouTube belki bir sorun yaratır diye müziği close, müziği kapatıyoruz. Orada gördüğüm ilginç şeyleri de size anlatacağım zaten. Ee, göstereceğim. Nice fruit ha, şey marango. Burada marango çilek arkadaşlar. Bildiğimiz çilek yani çok büyük bir fark yok ama çok enteresan meyveler de var. Burası böyle yeşillik bir yer. Yani buranın havası güzel. Brezilya'nın başkenti yaşanacak şekilde. Burada çiftlikler var. Bu arada bir kaza olmuş arkadaşlar burada. Ama nasıl bir kaza bilmiyoruz. Bilmiyorum, siz de buradan görebilecek misiniz? Ambulanslar falan gelmiş. Ha, şeyler düşmüş. Tahtaları düşmüş sanırım. Buradaki odunlar düşmüş ee, aracın. Ve ona bir önlem alıyorlar. Burada polis var. Şöyle bir şey. Güzel yollar, ağaçlar. Yoldayız. Devam ediyoruz yolumuza. Rana burada.
Selam, I'm driving, dirigindo.
<laughs> Ben de buradayım. <laughs> Ya e, kamerada da yerde kalmadı. Daha doğrusu cep telefonunda yerde kalmadı ama arada yüklemeler falan yapıyorum. E, internet çekmediği zamanlar oluyor bazı yerlerde arkadaşlar. Biraz e, alanı göstereyim size.
Yaklaşık e, Vinci
Vinte.
Vinci minutes, yaklaşık yirmi dakikamız kaldı. Evet. <laughs> Videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda e, yoldayız. E, Goias'ın yollarındayız. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şu anda Goias'tayız. E, ufak bir tatilimiz var bu konuda. Ki ben de size buradaki e, biraz havuzu da burayı da göstermek isterim. Böyle güzel yerler var. Bilmiyorum kameradan rahatlıkla gözükebiliyor mu? Biraz hızlı geçiyorum belki ama evin içinde size göstereceğim. Evin içinde size göstereceğim. Böyle bir havuz var. Akan su. Ve tabii ki vazgeçilmez ee, barbekü. Evet, burada. Mutfak burada. Burayı size göstereceğim şimdi. Biraz gezmeye gidiyoruz. Burada da ben size videolarda paylaşacağım zaten. Göreceksiniz. Hadi devam edelim. Aşkım günaydın.
Selam, günaydın. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, e, çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Daha da güzel profesyonelleşeceğiz. Merak etmeyin. Devam ediyoruz <laughs> videolara. Görüşmek üzere. Burada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Biraz yol Arnavut kaldırımları. Arnavut kaldırımlarını bilirsiniz. Evler böyle ufak ufak. Çok güzel bir yer. Burası. Burası nehre yakın bir yer. Aki Nome aşkım.
Pirenópolis.
Pirenopolis. Goias Pirenopolis şehrindeyiz. Ve burada çok enteresan şeyler de var. Ee, bir boğa e, gibi e, e, resimler yapmışlar, heykeller yapmışlar. Bunun sebebi de kötülüklerden e, korunmak için. Kötülükler uzak dursun diye. Bunu da göstereceğim sizlere nelerin olduğunu.
Bilmiyorum görüyor musunuz manzarayı? Manzara gerçekten çok güzel. Burada. Burası Pirenopolis. Burada videodayız arkadaşlar. Burada e, gerçekten çok güzel.
bir mekan. Bu mekanları size yavaş yavaş tanıtacağım. Her zaman gibi Türkiye şapkamız da burada. Kıyafet de var. <laughs> Türkiye bayraklı. Burada Türkiye'leri Arap zannediyorlar. Ya buradan bakınca öyle gözüküyor. <laughs> Ama öyle bir şey değil tabii ki. Biz Türk'üz arkadaşlar. Türkiye'liyiz. Sizi seviyorum. Arkadaşlar şu anda biraz görüntü karanlık olabilir ama Brezilya'da Arjantin Brezilya finalini izliyoruz. Buradayız. Fazla ses çıkartmayayım. Net konsantrasyon olmuş durumda. El Clasico. Arjantin Brezilya finali. Hem de Brezilya'da izliyoruz.